Çok heyecanlıyım. Ay özlemişim. Tamam. Artık fark ettiğim bir şey daha var. Ne kadar çok konuştum. Maksimum 2 ay veriyorum. Bendeki far paletlerini aslında çok saçma ama tek nedeni şu mavi <laughs> oluyorsunuz. Hey yo! Selamlar, selamlar, selamlar herkese. Ben Özge, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Çok uzun zamandır yine video paylaşmıyordum. Her defasında da böyle başlıyorum utanmadan. Okey tamam, hiçbir söz hiçbir şey yok. Direkt başlıyoruz. Öncelikle cildimi hazırlayacağım. Dudaklarım gördüğünüz gibi ıssız bir çöl gibi. Özellikle böyle son dönemlerde bir vitamin desteği kullanmam gerekiyor. O vitamin desteği bence beni fazlasıyla susattığı gibi zaten su içirmeyi de hedefleyen bir destek. Aynı zamanda bence dudaklarımı da çok kurutuyor. Ay umarım iyi gözüküyordur ya. Ben çok sevdim bu arka planı. Stüdyo yaptım ama galiba stüdyoyu bırakıp tüm çekimlerimi burada yapacağım. Bir oraya bir buraya bırakıyorum. Her yer dikkatimi dağıtıyor şu anda. Çok heyecanlıyım. Ah, tamam. Sakin. Önce bir toniğimi uygulayayım. Valla biliyorsunuz ben cilt hazırlığını da sizinle yapmayı çok seviyorum. Az önce kaşımı, bıyığımı aldığım için tonik olarak Ziaja'nın Acai Berry yatıştırıcı toniğini tercih ettim. Hyaluronik asitli ve C vitaminli bir tonik. Biliyorsunuz ben bunu makyaj altı, makyaj üstü kullanmayı çok seviyorum. Çünkü makyaj üstünde de bence böyle makyajın nemli nemli durmasını ve bütünleşmesini sağlıyor diye düşünüyorum. Şuradaki bıngıl bıngıllıkları görüyor musunuz ya? Of. Çok güzel bir dönem kilo veriyordum. Sonra nerede işler karıştı bilmiyorum ama kilo aldım. Göz altlarıma bakın, görüyor musunuz göz altlarımı? Bence ciddi derecede etki etti. Yani bir de sabahları da akşamları hep kullanıyorum da sabahları da üstüne kullansam bence çok daha fazla etki edecek. Purest'ın kafeinli hyaluronik asitli serumunu kullanıyorum. Son bir kez deneyeyim. Damlalığıyla damlatmaya ben hiç gerek duymuyorum. Yani o sadece bir çubuk olsa da bence okeymiş. Çünkü hani onun zaten damlalığının kenarlarındaki gayet yeterli oluyor. Çok yoğun formlu bir ürün. Gerçekten sabah akşam kullanın, göreceksiniz etkisini. Böyle her ürün için göz altında bunu söylemem. Çünkü her üründe bu ne yazık ki olmuyor. Krem formlu ürünlerden vazgeçtim göz altında. Nemlendiricilerden. Çünkü bütçem böyle çok yükseklere uygun değil. Hani bir Kiehl's'a falan uygun değil bütçem. Ne yalan söyleyeyim ama daha altını kullandığımda da ne yazık ki hep böyle beyaz noktalar yaptım. Memnun kaldığım bir ürünle bir türlü rastlayamadım. O yüzden bence serumla devam yani. Beyaz noktaları oluşturmaktansa serumla en azından yapabildiğim desteği yaparım. Maruderm'in Centella serumunu uyguladım şu anda. O kadar çok asit içerik kullanıyorum ki bunu biliyorsunuz ve size 100.000 defa söz verdim. Cilt bakımımı paylaşacağım diye. Of, kendimden utanıyorum resmen ama bir türlü paylaşmadım. Paylaşacağım, inanıyorum, yapacağım. Yani şu an bu kadrajı sevdim içmesin diye ben bu gazla sanki çekerim gibi. Ne dersiniz? İnanıyoruz. Pozitif olacağız bu konuda. Ben inanıyorum çekeceğime. Cream Co'nun nemlendiricisini. Bu arada şu ana kadar yüksek fiyatlı ürünler olarak bakmayın. Çünkü benim hiçbir cilt bakımı <laughs> ürünüm çok yüksek fiyatlı değil.
Ah canım.
Hoş, bunlar bence artık uygun fiyatlı ürünler de değil ama orta...
fiyat kategorisindeki ürünler olduğunu düşünüyorum. Cream Co'nun yeni çıkan bir nemlendiricisi bu. Bariyer güçlendirme özelliği daha yüksek. Bir önceki pembe kavanozlu nemlendiricisi hem böyle akne lekesi, akne karşıtı hem aynı zamanda nemlendiren, bariyer güçlendiren bir üründü. Bu daha çok, daha yoğunluklu olarak nemlendirme ve en en yoğunluklu olarak da bariyer güçlendirme özellikli bir içerik. Çok güzel ürünler aldım arkadaşlar. Yani çok güzel ürünler aldım derken aslında yeni olan, önceden hepsini gördünüz bence bende. Yeni olan Rare Beauty'nin allığı var. Krem allığı. Birazdan yorumlayacağım. Şöyle göstereyim. Yayının değil. O kadar çok yayın yapıyorum ki yayın demeye alışmışım. Videonun başında şey olsun, şöyle bir heyecan olsun. Nearly Natural rengi. Bunun hakkında yorumlarımı da size söylemek için heyecanlanıyorum. Okulun dibinde oturduğum için sürekli zil sesi duyacaksınız. Neyse, bence bu son zildir. Çünkü saat 5'e geliyor. Artık çocukları yollayın okuldan. Bir de şu far paletini aldım. Ay özlemişim. Geçen gün yorumlarda şey gördüm. Ev vlog gelsin. Gerçekten ev vlog çekmeyi ben de çok istiyorum. Evimi seviyorum, ne yalan söyleyeyim. Hani bana göre hala bitmiş değil bu arada. Boş bir odamız var. Ona müdahale edilmesi lazım. Onun haricinde stüdyo bence okey. Yani daha stüdyo yapılabilecek bir şey yok. Yatak odasına istediğim böyle birkaç dokunuş var. Mutfağa istediğim çok fazla <laughs> dokunuş var. Onları da bir halledersek eğer. Ya bana kızmayın ama Estee Lauder Double Wear benim hayatta en sevdiğim fondöten. Biliyorsunuz bunu birlikte de denemiştik. Ha bu arada mesela bütçeniz uygun değilse True Match de bence Estee Lauder Double Wear'ın yapısına sahip. Hatta yani bunun 3V1 rengini kullanıyorum ben. 3W1 daha doğrusu. Bence True Match'in de 5N'si ile bu aynı renk. Yani hangisini tercih ederseniz orası size kalmış. Bu arada son zamanlarda kendimde bir şey fark ettim. Ben nötr alt tonluyum biliyorsunuz ama o nötrlük bende aslında pembeye daha çok dönük. Yani soğukluğa daha çok dönük. Fakat kullandığım ürünlerde sarı alt tonlara kaydığımı fark ettim. Yani bunu bilinçli mi yapıyorum bilmiyorum ama galiba <laughs> sarı alt tonlu ürünlerle kendimi daha iyi hissediyorum. Çünkü o soğuk alt ton galiba soğuk alt tonlu oluşum bana biraz şey mi hissettiriyor acaba? Ne hissettiriyor? Soluk mu hissettiriyor acaba da böyle sarılara kayıyorum diye düşünüyorum. Çünkü ben böyle filtrelerde falan da hep bir şeyleri canlandırma derdine, hep bir sarılık renk katma derdine düşerim. Hani millet soğutmaya çalışır. Ben tam tersi olduğumu fark ettim ve aslında ne kadar pembe benizli <laughs> olduğumu da şu anda bence görüyorsunuz fondötenin farkından. Bu fondöteni neden seviyorum? Çünkü yapı ince, yoğun. Yani ince ama yoğun. Farklı, ağır olmayan bir yapısı var. Ama gördüğünüz gibi çok az uyguladığınız bir miktar çok da güzel kapatıyor. Ben açıkçası hep söylüyorum, daha fazlasına gerek duymuyorum. Daha bunun kapatıcısı var, kontürü var. Yani makyajda her adımı seviyorsanız eğer bir noktada bir şeyleri bence azaltmanız gerekiyor ya da az uygulamanız gerekiyor. Ben galiba fondöten noktasında bunu yapıyorum. Son zamanlarda her gün neredeyse Double Wear kullanıyorum. Yalnız şu an şurada bir uçlu bir sivilce var. Ona müdahale edeceğim. Aynı zamanda bana akne yapmayan nadir ürünlerden biri bu ürün. Çok yoğun bir ürün olduğu için gerçekten az almanız gerekiyor. Taraftan tekrar geçiyorum. Şuraya da bir ürün yetmedi gibi geldi. Oradan da geçtim. Bence okey. Tarte Shape Tape kapatıcımı alıyorum. Son zamanlarda bu ürünü Gerçekten aşırı seviyorum. Yani neden bilmiyorum ama eskisi gibi bana şey gelmemeye başladı. Pütür pütür gelmemeye başladı. Bitmek üzere diye midir nedir kıymete bindi ben anlamadım ama bir de şöyle bir olay var. Bu ürünü cildimde fondöten yokken uyguladığımda sevmezdim önceden özellikle. Bir de aynı zamanda böyle fondöten gibi uyguladığımda da sevmezdim. Hani böyle şöyle şöyle süreyim dağıtayım olarak uyguladığımda hiç hoşuma gitmezdi. Fakat böyle sadece bölgesel kapamalar yapmak istediğimde ve göz altımı kapamak istediğimde çok seviyorum. Böyle fondötenle birleşik çok seviyorum ve şuna döndüm biraz. Önceden böyle yüksek fiyatlı <laughs> ürünleri alırdım. Sonra onları kullanmaya kıyamazdım ve elimdeki klasik ürünleri kullanırdım. Sonra bir baktım abi bunların kullanım tarihleri geçecek. Dedim ki Özge kendine gel. Zaten haftada 2 gün ofise gidiyorsun. Diğer günleri evdesin. Evde zaten içerik çektiğin için sürekli farklı ürün kullanman gerekiyor. Ama en azından yani ofise gittiğin günlerde full bunları kullan, yoksa bozulacaklar ve hiçbir anlamı kalmayacak. Ay harcamayayım derken bu <laughs> sefer bir bakacaksın çöpe atıyorsun. O zamandan beri hep bunları kullanıyorum. Hatta Tarte'ım bitti gibi. Vallahi yenisini de alacağım. Ya birincisi bence son zamanlarda düşüneceğim bu. Tarte'ın Shape Tape'i. İkincisi NYX'in Bare With Me Serum kapatıcısı. Fiyatlarını sonuna kadar hak eden ürünler. Mesela NYX'in Bare With Me Serum kapatıcısını bundan da çok seviyor olabilirim. Günden güne değişiyor bu arada. Bugün bunu derim, yarın başka bir şey derim. Orası ayrı. Yani başka bir şey derken bugün NYX'i daha çok tercih ediyorum derim. Yarın Tarte'ı daha çok tercih ediyorum derim. Çok uzun zamandır favorim sadece bu iki kapatıcı. Aslında o gün cildimi nasıl hissettiğimle alakalı bence. Gergin hissettiğim günlerde daha cildimin kurumaya dönük olduğunu fark ediyorum ve NYX'i tercih ediyorum. Ya da böyle daha parlayan bir makyaj istediğimde NYX'i tercih ediyorum. Ama böyle daha parlamasın, doğal bitsin dediğim zamanlarda da bence Tarte'ı tercih ediyorum. Bu doğallığı şey olarak düşünmeyin. Parlama daha doğal, nemli bitiş daha doğal, işte daha yüksek kapatıcı daha az doğal durur olarak düşünmeyin lütfen. Çünkü bence şöyle bir olay var. Gözaltımız gerçekten o kadar parlamaz. Haliyle çok nemli biten ürün değil. Böyle doğal biten bir ürün. Bitişi ne parlak ne pudralı pudralı mat mat değil de böyle doğal biten bir ürün her zaman daha doğal durur bence. Orta karar. Ne kadar çok konuştum. Konuşmayı çok özlemişim. Başınızı şişirdim değil mi? Nasıl? Yani oha, mekanizma iyiymiş yalnız da. Kiko Kontür Stick'imi kullanacağım. Yüksek fiyatlı bir kontür ürünüm yok. Yani yüksek fiyatlı cilt bakımı <laughs> ürünüm yok. Çünkü onları yiyorum yani. Cilt bakım ürünlerini yediğim için yüksek fiyatlı bir cilt bakım ürünüm yok. Kontür ürünüm de yok. Fenty'yi çok düşündüm almayı. Fenty'den çok aslında Fenty'nin rengi zaten kalmamıştı. Şeyi çok istedim almayı. Tarte'ınkini ama geçen ay gerçekten Kasım ayı hepimiz için bence bir batma <laughs> ayı oluyor. Yani indirimden bir şeyler alayım derken sonrasındaki 3 ay sırtımızı doğrultamayacak hale geldiğimizi düşünüyorum. Ve o kadar çok şey almışım ki Sephora en son girdi biliyorsunuz bir alana ikinci yüzdeyle. Hani tüm indirimler bitti, Sephora başladı gibi bir şey oldu. Inditex başladı. Ve o dönem geldiğinde benim artık gerçekten imkanım kalmamıştı. Çok fazla şey almıştım. O yüzden Tarte'ın o istediğim kontürünü alamadım. Ama O alışveriş esnasında şunu fark ettim. Yani ben şunu aldım. 1700 liraydı. Şu 900 liradan 450 liraya düştü. Ya ama demek ki yani alabiliyorum ve işte bir ay bunu alayım. Sonraki ay bunu alayım. Sonraki ay Tarte'ın kontürünü alayım. İşte sonraki ay ne bileyim gözüme kestirdiğim ne var son zamanlarda. Nars'ın concealer'ını çok istiyorum ama daha böyle yeni ürünler almayı da daha çok seviyorum galiba. Bilmiyorum. Bakacağız işte bir şeylere. Kontürümü de tamamladım. Kontürde evet soğuk seviyorum. Kesinlikle. Ha, diğer her şeyde sıcak tercih edebilirim. Kontürde soğuk seviyorum. Flormar'ın kontür stick'ini buna muadil gösteriyorlar. Bendeki 2 numara olanı. Muadil gösterilen hangisi bilmiyorum ama yani bir Kiko'nun 200 numaralı kontürü kadar iyi değil bence. O çok zor dağıtılıyor. Çok sert. Tamam okey, bu da çok yumuşak ama yani bu ondan daha iyi. Kimse onu buna muadil <laughs> göstermesin. Hani muadil göstermeyi benim kadar seven yoktur biliyorsunuz. Ama bence bu iki ürün birbirine muadil değil. Gelelim Rare Beauty Alla Nearly Natural rengi bende. Umarım görüyorsunuzdur. Şöyle bir rengini de size göstermek istiyorum. Şimdi bu allık çok güzel. Gerçekten ciltte bitişi çok doğal. Çok katılıyorum. Ama bu ürün 900 liralık bir ürün arkadaşlar. 900 liralık bir <laughs> ürün bu kadar az pigmentli olmamalı bence. Çok yoğun almam gerekiyor. Çok yoğun uygulamam gerekiyor. Sen bu videoya gelmişsindir, tamam mı? Bütçen yüksektir. Yüksek fiyatlı ürünlerle makyaj diye bu videonun adını görüp gelmişsindir. Ve bu allığı beğenirsin, almaya karar verirsin. Ve hani bu senin koleksiyonunda olacak olan tek allıktır. Sen böyle hani benim okey işim bu, o yüzden bir sürü alternatif var evde. Ama bir tane allık alacaksın. Yüksek bir bütçe ayırıyorsun. O noktada ben bunu almam. Çünkü maksimum 2 ay veriyorum şunun bitmesine. Yani bence bir kozmetik ürün, yüksek fiyatlar verilen bir kozmetik ürün 2 <laughs> ayda bitmemeli. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama benim fikrim bu yönde. Yani ne kadar çok aldığımı görüyorsunuz. Sürekli bir almam gerekiyor. Ambalaj çok güzel. Okey. Yani insanı mutlu ediyor. Rengi bence çok güzel. Ben bu rengi çok sevdim. Diğer tüm renkler bitmişti. Bu nasıl kaldı gerçekten anlamadım. Çok başarılı ama dediğim gibi pigment yok yani. Görüyorsunuz. Al Allah al. Uygula Allah uygula. Doğallık çok güzel ama pigment başarısız. Yalnız sonradan şu yorumları da aldım. TikTok'ta paylaştığımda şey diyenler oldu. Yok, canlı yayında galiba TikTok'ta. Keşke likitini alsaydın. Evet bu pigmentli değil ama likiti çok güzel. Hatta biri şey dedi. Ben annemle birlikte kullanıyorum. Bir yıl oldu ve hala daha yarısına dahi gelmedik şeklinde. Ben de bilseydim likitini alırdım. Mesela alacağım <laughs> ürünler listesinde kesinlikle bunun likit versiyonu da var. Bir de kendimde son zamanlarda fark ettiğim bir şey daha var. Ne kadar çok konuştum. Özür dilerim, başınızı ağrıttım değil mi? Sussam mı acaba? Özleyince böyle oluyor işte. Ben özlemeye durayım. Ben böyle keyiflenmeye durayım. Hemen biliyorsunuz çeneme vuruyor. MAC'in Hyper Real Glow'unu alıyorum. Valla bundan sonra ben yüksek fiyatlı highlighter almadım. Alır mıyım? Alırım. Ama yani ne bileyim uygun fiyatlı çok güzel highlighterlar var ya. Yani Fenty vardı bir de bende. Doğru. Onun olayı zaten hani onların sparkle dediği ışıltı ışıltı olay. Hani ona gidip de ışıltı var diyemezsin çünkü o ürünün olayı bu yani. Tamam, bu da çok güzel bir ürün. <laughs> Aşırı güzel. Hani koleksiyonumda bunun olmasını tabii ki sadece şey yapıyor olsam, hani böyle bir işim olmasa evet koleksiyonuma alırım yüksek fiyatlı bir highlighter ama galiba böyle umduğum, beklediğim şeyi ben bu üründen de alamadım. MAC'in yani bana bu da çok şey geliyor. Işıltı ışıltı geliyor. Öyle görüyorum. Bir Wet n Wild gibi görüyorum. O yüzden benim böyle hayalim daha şey, ışıltı olmayan, ıslak duran bir ürün. Bu konuda mesela yüksek fiyatlı ürünler arasında belki çok eski bir trend diyeceksiniz ama ya o zamanlardan hevesim vardı ve üniversite <laughs> öğrencisi olduğum için alamadım. Sonradan da fiyatlar çok uçtu ve kıyamadım açıkçası. Fakat Bobbi Brown'un Pink Glow'u mesela çok merak ettiğim bir ürün. O ürünü de mesela bir dönem çok övdüler, bir dönem çok dövdüler <laughs> diyebilirim ama deneyip görmek istiyorum. En son ne konuştuğumu hatırlamıyorum. Arada annem aradı. Neyse, iyi oldu, unuttum. Hadi far paletine geçelim. Şimdi bu far paletini ben renklerini çok beğenerek aldım. Ama far paletini alırken kafamda, hani bu alışveriş yaparken kafamda şöyle bir şey vardı. Ben bugün farklı tonların olduğu bir far paleti alacağım. Hani bence beni takip ediyorsanız eğer bendeki far paletlerini, bendeki tonları biliyorsunuzdur. Ve ben yine gitmişim. <laughs> Aynı sıcak tonlarda far paleti almış. Kızmayın bana ne olur. Bu arada Özge, hani neden bu palet o kadar palet içerisinde derseniz de aslında çok saçma ama tek nedeni şu mavi. <laughs> O kadar. Hani mesela gidip mavi bir şey alabilirdim çünkü bu renklerin hepsi bende bir sürü palette var. Hani uygun fiyatlısında da var, yüksek fiyatlısında da var. Amacım aslında Natasha Denona'nın soğuk tonlu paletlerinden almaktı. Ama ben girdiğimde birçok şey tükenmişti. Bir de o var. Ben seçene kadar da birçok şey tükendi ve Natasha'lar da bayağı yüksek fiyatlıydı. Bütçem de o <laughs> kadar kalmamıştı. Dürüst konuşuyorum. Ne yapayım yani, böyle bir şey oldu. Şu kaşlarımı önce bir halledeyim. Sonra geri geleyim. Şimdi göz makyajına geçelim. Yine çok konuştum. Bence mavi için aldığıma göre bu maviyi kullanmam lazım. Videoya başlamadan önce mutlaka ben şöyle bir bakıyorum kim ne yapmış bu palette diye fikir almak için. Çünkü trendleri yakalayabilmek için aslında. Ve şöyle bir makyajdan esinlendim. Bu arada ilk aşamasını falan hatırlamıyorum ama hatırladığım kadarıyla gideceğim demeyeyim. Birleştireceğim yani. Aslında bir makyaj fikri daha var aklımda ama onu başka zaman yapayım. Şu yeşilliği kullanacağım ama bu da tam istediğim gibi bir yeşil değil bu arada. Böyle Glow Up'ta, Glow Up'ın sunucusu son sezonda bir makyaj yapmıştı. Daha doğrusu ona yapmışlardı. Grafik eyeliner gibiydi. O smokileştirilmişti ve iç tarafına çok güzel yeşil bir far uygulanmıştı. O makyajı yapmayı çok istiyorum. Bu arada bu alışverişi yaparken hani isteklerimden biri aslında o tarz makyajları yapabilecek soğuk tonların olduğu bir paletti. İşte oradan gelmişti o aşk ama yine olmadı. Aynı şeyi tekrar tekrar yine <laughs> söyledim. Şimdi şu rengimi alayım mı? Şu an renkleri de sizinle ilk defa deniyorum bu arada. Yani paleti ilk defa sizinle deniyorum. Bakalım nasıl bir renk verecek. Bu böyle Bende çok belirgin olacak bir şey değil ki. Evet. Yani minnoş bir pembelik verdi. Siz de görüyorsunuzdur şu an ama çok bir renk vermedi. Aldım yine. Bende çok bir renk vermedi ama güzel. Temel için böyle güzel bir şey oluşturdu geçişime. Astar oluşturdu bence. Hani herkes böyle bir göz kapağına astar oluşturma derdinde ama ben bu geçiş bölgesine hafif hafif temeller, astarlar oluşturmayı her zaman daha çok seviyorum. Bu arada palet buram buram yurdum marketlerindeki dandik çikolata kokuyor. Yurdum bakkallarındaki diyeyim. Hani o şey vardır ya, dandik çikolata kokusu, biliyorsunuz onu. Hani böyle başta böyle güzel gibi geliyor ilk kokuyu <laughs> aldığınızda. Uyguladığım buttercream rengi. Şu renk. Başta güzelmiş gibi <laughs> geliyor. Bir büyüsüne kapılıyorsunuz. Sonra böyle o bakkallardan aldığınız o çikolatalar <laughs> aklınıza geliyor ve oluyorsunuz. Bence bu paletlere çok da böyle koku moku yani çok anlamı yok ya. Ne bileyim, bana mı öyle geliyor sadece? Yani siz mesela bir paleti kokusundan dolayı daha çok seviyor musunuz? Mesela L'Oreal'in Emotions of News'unda da aşırı biliyorsunuz koku var. Parfüm. Parfüm bu arada o bundan daha iyi kokuyor bence. Ama ne mana. Paleti araştırdığımda kullanan kişiler bu paletin hani Too Faced paletler arasında <laughs> benim gerçekten kaderim kullandıkları en kötü palet olduğunu söylüyorlardı. Lick the Bowl rengimi alıyorum. Umarım görüyorsunuzdur. Ve böyle daha sık kıllı, ucu yuvarlak bir fırçayla geçişime derinlik katıyorum. Aynı rengimi yine alıyorum. Şöyle gözümün dış köşesine uyguluyorum. Ve çok çekik çekik bir makyaj yapmayacağım. Çünkü fark ettim ki çok fazla sosyal medyadan etkilenip son dönemlerde şey yaptım. Böyle işte aşırı çekik, sanki böyle bantlanmış gibi makyajlar falan. Fakat benim far makyajlarında tarzım özünde bu değil. Sevdiğim bu değil yani. Beni mutlu eden değil kesinlikle. Sonra geçenlerde işte yine Duygu'nun videolarını izliyordum. Dedim ki evet Özge, yani sen makyaj yapmayı Duygu'yla öğrendin ve senin tarzın olan hiçbir zaman hani diğerlerinde gördüğün, hani böyle yapmaya çalıştığın aman daha çok dikkat çeker diye yapmaya çalıştığın o aşırı jilet gibiler değil. Senin hoşuna giden böyle hani Duygu'nun yaptığı gibi güzel far makyajları fakat keskin hatları olmayan yani. Ve o noktada dedim ki neden bunu yapıyorsun? İşte bazen şey oluyor, içerik üretirken trend olanı yakalayayım aman belki daha çok izlenir diye. Çünkü hani şöyle düşünün, trend olanı yakalamadığınız zaman da çok fazla emek vermiş oluyorsunuz bir içeriği üretirken, çok gerçekten emek vermeniz gerekiyor. Ama trendi yakalamadığınızda izlenmeyebiliyor. Bu noktada şey oluyorsunuz yani hani gideyim bari trendi yapayım. Aslında herkes bu noktada aynı şeyi yapıyor trendi yapıp izlenmek için. O da bana saçma geliyor. Ya gerçekten içerik üretmek çok değişik bir kafa. Yani ben de açıkçası ne yapacağımı son dönemde şaşırdım. Özellikle biraz bu noktada sizinle dertleşmeye giriyor ama hani Instagram mesela. Algoritma bir yan coşuyor, tamam mı? Bu arada Instagram'da da TikTok'ta da var. Dönemleri var. Geçen hatta Nur'la konuştuk. Nur şey dedi. Aram bu ara TikTok'la iyi değil. Neden? Çünkü böyle <laughs> saçmalıyor bir algoritmalar.
Yani aynı mantalitede içerik üretirken dahi bir bakıyorsunuz bir dönem anlamıyorsunuz böyle. Siz artık hani böyle keyfiniz düşmüş, içerik paylaşmayı bırakmışsınız ve sizin içeriklerinizi ön plana çıkarmaya başlamış ve izlenmeye başlamışsınız. Hemen bir motive oluyorsun, gaza geliyorsun, hemen paylaşayım diyorsun. Sonra böyle deli gibi içerik üretiyorsun, paylaşıyorsun, paylaşıyorsun falan. Sonra sen o kadar emek verirken bir anda bir bakıyorsun 1, 2, 3 hop ön plana çıkarmamaya başlamış ve sen yine boşuna emek vermeye başlamışsın. Bu noktada mesela dönemler olduğu için ve eski bir gönderiyi daha sonradan ön plana çıkarabildiği için aslında bir noktada vazgeçmemek de lazım kısmını da anlıyorsun, mesajını da alıyorsun. Neden? Çünkü demek ki o içerik hani orayı bıraktığım bir dönemde izlenebilir oluyor. Gerçekten bir ikilem. Mesela son dönemde Instagram özellikle beni bu konuda çok yoruyor. Yani hiçbir şey izlenmiyor Instagram'a attım. Kendimi sorgulamaya başladım ama yani çektiğim ortam belli, verdiğim emek belli. Hani kendime suçu atacağım ama bakıyorum, uğraşıyorum yani kadrajından ışığına, açısına, vaktine, yani o videoyu çekeceğim vakte kadar, o ışığın <laughs> ayarına kadar her şeyine uğraşıyorum. O içeriği çekmeden önce deli gibi araştırıyorum ve neden o zaman oluyorum. Bu arada farlar dökülme yapıyor. Maksimumda bir dökülme mi? Hayır. İdare edilebilir bir dökülme. Dokusuna gelince farların mesela Nars'ın Summer Unrated paleti benim elimde sevdiğim yüksek fiyatlı far paletlerinden biri. Bence asla onunla alakası yok. Çünkü mesela o paletin pigmentine, karışmasına, renklerine belki uygun fiyatlı paletlerde ulaşabiliyorsunuz ki bunu mesela biliyorsunuz Revolution'un Ultimate Lights'ı için size söyledim. Hani aynı palet. Renk olarak, pigment olarak aynı. Hatta Ultimate Lights'ın bazı renklerinin pigmenti daha yüksek dedim. Fakat bu paletin şöyle bir olayı var mesela. Ne pigment olarak wow, ne renkler olarak wow bence. Aynı zamanda da doku olarak da değil. Nars'ın Summer Unrated'ına evet belki renklerde, pigmentlerde ulaşabiliyorsunuz fakat dokusu ipek arkadaşlar. Yani daha fırçayı fara dokundurduğunuzda anlıyorsunuz. O far gözünüze geldiğindeki doku farklılığı inanılmaz. Fakat bu palette öyle bir doku <laughs> farklılığı yok. Yani Revolution'da hissettiğim neyse bunda da o. Kız şey diyordu. Parmak performansından daha iyi fırça performansı dedi. Aslında her zaman biliyorsunuz ışıltılı farlarda parmak performansına daha çok önem veririm. Şurayı biraz daha koyulaştırmam gerekiyor değil mi? Ama önce bir parmakla deneyeceğim. Sonra üstünden fırçayla geçeceğim. Bakalım hangisi daha yüksek performans verecek. İzlerken şey diyorsunuz değil mi? Özge diğer tarafa uygulamadın, konuşmaktan yeter artık, sus da uygula. Tamam, susup uygulayıp geliyorum. Okey, diğer tarafa da uyguladım. Şimdi dediğini yapayım kızın. Işıltılı farları sentetik far fırçalarıyla biliyorsunuz uygulamak her zaman daha iyi oluyor. Ya çok ekstrem bir fark yok ama fırçayla daha yoğun oldu mu? Evet oldu. Ama çok pigmentli bir far mı bilemedim yani. Değişik ve yine dökülme yaptı. Son bir şey yapacağım. O da şu koyu kahve farımı tekrar alacağım ve şöyle bir dış köşeme uygulayacağım. Çünkü İçime sinmeyen bir şeyler var. Her an üçüncü bir renk katabilirim yani, öyle söyleyeyim size. Bir de şu kapatıcıyı belki tekrar geçebilirim. Çünkü dökülmeler göz altlarımı koyulaştırdı. Hani benim göz altlarım zaten koyuya çok yatkın. Şey yapacağım ya. Gözümün iç kısmına doğru bu maviyi parmağımda kalan ama karıştırır gibi ilerleteceğim. Sanki öyle daha mı iyi olacak? Daha iyi oldu değil mi? Yani böyle istediğim şekil patlamadı çünkü. Hoşuma gitmedi iç görüntüsü. Bu arada far ilginç bir şekilde bazı ışıklarda lila da gözüküyor. Çok wow değil diyorum ya yani. Asla böyle şey olmadım. Aşırı yükselmedim. Bu da beni üzdü mü üzdü. Daha açık tonlarla da bu maviyi denemek istiyorum. O zaman nasıl bir performans verecek merak ediyorum açıkçası. Okey. Gözümün altından da geçeyim farları, sonra alt kısmı bir temizleyeyim. Daha böyle biraz pembemsi tonlar uygulamak istiyorum. Pembelik bulunduran. Bu rengimin adı. Bu arada Bless Your Tart'mış mavinin. Renk adı Nice Buns'ta şu an uyguladığım renk. Şöyle bir birleştirip alt kirpik dibimden yukarı doğru şey yapıyorum. Bir birleşim sağlıyorum. Beni biliyorsunuz, ben her zaman gözümün iç kısmına koyu renk kalemleri uygulamayı tercih ederim ve yoğun far makyajları yapıp eyelinersız kalmayı daha çok <laughs> severim. Tüm ışık oyununu yoğun göz makyajıyla vermeyi tercih ederim. Şimdi bunu da yaptıktan sonra bir de son bir dokunuş olarak en açık rengimi alıyorum. Bunun da adı Milk It'miş. Göz pınarlarıma uyguluyorum. Klasik bir palet ya. Yani böyle yüksek bir para vermeyi hak eden bir palet değil bence. Hiç gerek yok. Heves etmeyin arkadaşlar. <laughs> Nars'a heves edilir. Çünkü parayı veriyorsun ve sana farklı bir doku sunuyor. Ama bu farklı bir doku da sunmuyor. O yüzden hiç böyle heves etmenize gerek yok bence. Yüksek bütçeyle bir far paleti alacak olsam ben bunu bir daha almazdım. Kapatıcımdan şöyle tekrar geçeceğim. Ama çok az geçeceğim. Özellikle dış köşelerde döküldü. Mümkün olduğunca tamponluyorum ki böyle hani aldığım highlighter'ımı çok almasın. Onları da tekrar tekrar uygulamam gerekmesin. Göz altına sonradan kapatıcı geçme olayı aslında hoşuma da gidiyor. Keskin kenar yaptığından değil de böyle göz altını daha aydınlatıyor ve göz makyajını daha ortaya çıkarıyor bence. Bir dönem böyle mavi makyaj şeydi. Sahne makyajı gibi geliyordu hepimize mavi tonları kullanınca. Hani böyle eski dönemlerin gazinolarında sahneye çıkacakmış hissi veriyordu. Artık o geçti galiba. Onu bir yıktık. Gerçekten ne kapılar duruyor ne aramalar duruyor. Hafta sonu Nur gelecek. İlla ki Nur'u tanıyanlarınız vardır. Nur Öztürk. Beraber çılgınlarca içerik üreteceğiz ve ben komple içerik üretme alışverişi yaptım. Market alışverişimin konsepti bu. Gözümün içine siyah kalemimle dolduruyorum. Bakın kalem olarak da yüksek fiyatlı bir şey <laughs> almamışım.
Mantalitelerim var. Hani alt üstü kalem gibi. Ve Nars'ın Climax Extreme'ini uyguluyorum. Umarım doğru okuyorumdur adını. Size şöyle bir haberim var. Bu maskara için hep şunu söylüyordum. Gerçekten değer. Alın. Çok güzel bir maskara, okey. Rival Loves Me markasının bir maskarası var ki bir önceki içeriğimde ne yazık ki onu yerden <laughs> yere vurdum. Ama çok büyük haksızlık etmişim çünkü uyguladığım eyeliner'dan dolayı performansını alamamışım. Çünkü eyeliner komple kirpiklerimi sertleştirmişti. Sonra ben onu bir gün dedim ki hadi bir deneyeyim ya dedim. Ya en kötü etki etmez, üstüne hemen başka bir şeye geçerim. İlk katında daha fırçası da zaten bununla aynı neredeyse ve neredeyse değil, evet aynı yani. Bundan daha iyi desem size. Bütçeniz yoksa eğer, ki varsa da ben olsam bir daha bunu alacağımı onu alırım. Çünkü çok güzel bir maskara. Bir de maskarada da mesela aslında tamam yani çok bütçen varsa bu alınır sürekli. Ama yoksa hiç heves etmeye gerek yok. Bir de zaten maskara kuruyan da bir şey olduğu için çok güzel uygun fiyatlı maskaralar var. Maybelline'in, L'Oreal'in maskaralarını ben zaten biliyorsunuz çok seviyorum. Rival Loves Me ile yeni tanıştım. Sizinle beraber <laughs> tanıştım yani. Siz benden önce biliyorsunuzdur. Ben içerik sayesinde sizinle beraber tanıştım. Yoksa siz bana zaten sürekli denememi söylüyordunuz. Bu arada ışıltılı açık renk far bir gitti sanki, değil mi? Kesinlikle bunun yerine o alınır. Alt kirpiklerime de geçiyorum. Maskaramı da uyguladım. Sıra geldi dudaklara. Dudakları geri planda tutmak istiyorum. O yüzden Fenty'nin Diamond Bomb'unu uyguluyorum. Bence bu dünyanın en güzel gloss'u. Yani bunun büyük boyunu da alırım mesela. Alın aldırın. Bir de bunun diğer glosslardan farkı. Mesela lifter glossları da çok seviyorum ama lifter glosslar kalıcı değil. Kalıcı. Bir de bunun böyle ayna gibi bir efekti var sanki. O da hoşuma gidiyor. Ve tamamdır. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorumlarda benimle konuşmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda umarım en yakın zamanda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.